Zeki Müren'in fotoğrafları.
Ben vlog çekiyorum.
Gel fotoğrafları Yusuf sen bizden ayrılmasan iyi olur ama. Köpekler bak tavlar da var. Kızıyorlar bak, kızıyorlar. Burada duracaksın. Bir köpek bir de fotoğraf. Oradan giriş yok. Küçüklüğü Zeki Müren Bursa'nın en ünlü sanatçısı. Anladın değil mi Melis? Başım dön, başım dön. Ya gelin böyle şey. Çocuklar bayılır. Ay Esra. Ay, ay çok ay çok kötü oldu. Bakın Zeki Müren. Gel hadi gel.
Eski çağlara ait e, eşyalar.
Bak bizi hepimizi birden dışarı çıkartıyor. Yusuf teyzenin yanından ayrılma.
Gördüğünüz gibi. Çok mesela şurada tabak. Burada Osman Gazi. Haritası.
Geleceğim bir dakika, bak şurada okumam lazım. Bakmam lazım.
Gördüğünüz gibi.
Melis.
Burada Vindik. Gördüğünüz gibi. Değerli, değerli insanlar. Gördüğünüz. Evet, burada bir yerik büyük bir ihtimalle. Dönemden kalma mı?
Eski dönem işte bak.
Hayır, hayır, cidden bu eski dönemden mi alınmış?
Evet.
Yoksa kendileri mi yapmışlar? Burada da bir tane daha büyüğü. Çok eski zamanlara dayanan bir alet. Gördüğünüz gibi burada kılıç ve kılıfları var. Eski Türk eşyaları. Tüfek gördüğünüz gibi ne kadar eski. Ve bir kıyafet. Burada da bir Türk bayrağı. Burada anlatımları. Bir pompalı. Anlatım. İşgal Yılları adlı bir metin.
Burada eski bir saat, eski bir fotoğraf, bir madalyon. Burada bir silah ve bir silah daha. Burada belgeler gördüğünüz gibi. Burada eski eşyalar gene. Büyük Zeki Müren'in bir kıyafeti. Ayakkabısı gördüğünüz gibi. Bir takımı kıyafeti. Şu anda gördüğünüz adam Zeki Müren. Çok değerli bir sanatçımız. Zeki Müren. Kıyafetleri. <coughs> Gördüğünüz gibi rengarenk. Mustafa Kemal'e ait eşyalar, yani Mustafa Kemal'e değil de eski çağlara ait eşyalar. Bir de Mustafa Kemal'in tarafı. Burada sandıklar. Gördüğünüz gibi kitap. Şu bir kitap. Mustafa Kemal'in başlığı. Burada da gene eski çağlara ait terzi eşyaları. Gördüğünüz gibi. Şurada sandık var. Gene eski çağlara ait. Şu koza. Burada Bursa. Ve gene önemli kişiler.
Parçalamaya, bölmeye başladılar.
Burada minik hayvanlar.
Yer değişti. Yani herkes ülkesine yani. Herkes devletine. Anladın mı?
Burada da Bursa'nın
Yani
e,
herkes kendi ülkesine gidiyor yani.
Uludağ maketi. Ölçekli bir şekilde şurada Uludağ'ı görebilirsiniz. Üstüne kar yapmışlar. Burada gene Uludağ ile alakalı şeyler.
Yani öldürmüyordu yani oradakileri.
Burada maket, maketi var Bursa'nın. Gördüğünüz gibi gene hayvanlar yukarıda ve şu kelebekler çok nadir canlılardır. Gördüğünüz gibi Uludağ. Çok yüksek, Bursa'nın en yüksek yerleri. Eski çağlara ait bir piyano. Gördüğünüz gibi. Ahşap. Gördüğünüz gibi bir at arabası gene. Eşyaları. Koreliler, Korelilerin asker kıyafetleri var. Türkiye'ye yardıma gelirken hep bu kıyafetleri giymişler. Gördüğünüz gibi. Burada da aynı Kore askerlerinin bize yardım edebilmesi için giydikleri kıyafetler var. Bu Kore e, büyük bir ihtimalle şeyi, komutanı. Burada arkadaşlık bildirgisi olarak Türk bayrağı. E, eski zamanlara ait reklamlar. Uludağ gazozu. Uludağ gazozu gene. Nur Kola. Kamil Kola. Daktilo. Bir tartı. Burada dikiş makinesi. Ne eski aletler. Şu mesela dürbün. Bahçe ilaçlama aleti. Burası gördüğünüz gibi bir havlu havlucu. Yeşil Bursa. Burası çocuk oyuncakçı. Tahtalardan arabalar yapıyor. Şurada altta. Gördüğünüz gibi maket. Bu da Yeşil Bursa adlı. Alcı görüyoruz. Gördüğünüz gibi demir, demirlerle çalışıyor. Burada ise atlara, atlara binek yapılıyor. Gördüğünüz gibi at binekleri. Burada da at binekleri var. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz şeyler eski çağlara ait ayakkabılardır. Gördüğünüz gibi çarıklar da var.
Eski çağlara ait ayakkabılar.
Şurada ayakkabı, ayakkabıların aletleri var. Nasıl yapıldığına dair. Çarıklar, aletleri. Bursa'nın ünlü olan yönü, yönü olan bıçak. Burada bir bıçakçı. Bıçakları yani.
Gördüğünüz gibi. Burada ise çelik çomak. Eski Türk halkı hep bunlarla yemek pişirir. Bunlarla yemek yer. Gördüğünüz gibi.
Bıçakçı hakkında bir metin verilmiş, bilgilendirici bir metin ve burada da nasıl yapıldığına dair bir video var.
Gördüğünüz gibi. Burada şurada bir videomuz var. Ve gördüğünüz gibi gene demirden aletler. Bir tahta oymacılığı gözüküyor. Görünüyor. Gördüğünüz gibi tahtadan oyuncaklar yapmışlar. Burada ise aletleri var. De Bursa'nın Bursa'nın ünlü olduğu bir yönden gene ipek. İpek dokumacılığı. Gördüğünüz gibi devha makinesi. Bu bir devha makinesidir. Sepetçilik. Sepetçilik gördüğünüz gibi. Ee, çini ile yapılmış tabaklar. Gördüğünüz gibi. Bir Bursa şekercisi var. Şekerleri.
Bursa şekercisi, çeşit çeşit şekerler.
Gördüğünüz gibi şekerleri. Kestane şekeri.
Konuşuyoruz ki hangi
Burada küçük bir tane satrancımız var. Kahveci var. Eski kahve makinesi. Gördüğünüz gibi. Dönerci.